Merhaba arkadaşlar. Gizemli Mikrofon kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Camtasia dokuz üzerinde lower third ve intro yapmayı göstereceğim. Ee, tabii bu ekran görüntümüzü de Movavi Suite iki bin yirmi ile çekiyoruz. Ee, onun indirme videosunu da e, üst tarafa i butonuyla koyacağım. Oradan o videomuzu da izleyerek indirme linkinden programı indirebilirsiniz. Ee, Movavi Suite iki bin yirmi gayet güzel ve kullanışlı bir e, video editleme programı. Hem videolarınızı editlemede hem ekran görüntüsü almada mükemmel yardımcı, çeşitli e, hazır menüleri de var. Çok basit ve çok kolay kullanışlı bir program. Evet, şimdi pro-, e, videomuzun ana konusuna geçelim. Haydi başlayalım. Şimdi Camtasia dokuzu açarak başlıyoruz arkadaşlar. Yeni proje dedik. Evet. E, videomuzun ayarlarını yapalım. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yaptık. Tamam. E, bu videomuzda e, kullanmak üzere bir daha önceden çektiğimiz bir ekran görüntüsünü alıyorum. Evet. Movavi yükleme ile ilgili gene. Evet. Bunu aldıktan sonra onu da edit projemize alıyoruz. <clears throat> Daha sonra da arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, library yani kütüphaneye geldik. Burada yapacağımız e, intro introları göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir intro çeşidi var. Bunların hepsini e, tek tek yani üzerlerine çift tıklayarak görebiliyorsunuz. İster beğendi, istediğinizi yapabilirsiniz. Ha, videonuz hangisi uygunsa veya hangisi hoşunuza gittiyse onu yapabilirsiniz. Evet, birden fazla bastık. Evet, gördüğünüz gibi çeşit çeşit introlar var. Ama biz bugün e, benim de Movavi Suite iki bin yirmideki e, videomda e, kullandığım olanı şey yapacağım. Şu size de bir ön izlemesini yaptırayım. Şu benim çok hoşuma gitmişti arkadaşlar. O gün kullanmıştım. Bugünkü e, videomuzda da ben bunun üzerinden size anlatım yapacağım. Evet, şimdi bunu aşağıya indiriyoruz. Daha sonra müzik de ekleyeceğiz buna. Şimdi şunun sesini kısalım o koyduğumuz videonun.
Evet, şimdi ağır ağır çalıştırıyorum arkadaşlar. Bütün yazılar çıktıktan sonra durduracağım. Evet. Bunların üzerine çift tıkladığınızda da e, buradaki yazıları değiştirebilirsiniz. Veyahut şurada üzerinde kare var, e, pardon artı işareti var arkadaşlar. Artı işaretine bastığınızda da e, her biri çıkar, çıkar böyle. İşte yazı e, fontu, e, yazı boyutu, hepsi burada, renkleri falan hepsini buradan da değiştirebilirsiniz. Ama ben üstüne tıklayarak seçmeyi tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, buraya e, intro yaptığımız için e, Camtasia ile ile intro nasıl yapılır diyoruz. Evet, küçük yazdık. Evet, bunu değiştireceğim arkadaşlar. Evet. Intro yapımı diyelim. Evet. Buraya da kanalımızın adını yazacağız. Gizemli Mikrofon. Evet. Şimdi bunların e, fontunu değiştireceğim ben arkadaşlar. Evet, font. Evet. Rengini değiştireceğim. Kırmızı. Güzel. Daha sonra Gizemli mikrofonu da aynı şekilde bold yapacağım onu. Onu da aynı şekilde değiştireceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi küçük bir gösterimini yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Gerçekten çok güzel. Girişi ve çıkışları da çok güzel. Evet. Şimdi bir de müzik ekleyelim arkadaşlar bunlara. Burada hazır müzikler de var. Gördüğünüz gibi bir sürü telifsiz hazır müzikleri var. Tabii siz e, farklı yerlerden de indirebilirsiniz. YouTube'un kütüphanesi var, müzik kütüphanesi. Oradan da telifsiz e, falan onlardan da indirebilirsiniz. Veya kendiniz yapabiliyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Evet, ben şu müziği daha önceden seçmiştim zaten arkadaşlar.
Evet, ses çok yüksek. Evet. Onu da aşağı indiriyoruz. Evet. Tabii ben bunu e, kullanacağım yer kadarını alacağım. Geri kalanına ihtiyacımız yok. Evet. Onu şuradan split ile kesiyorum. Daha sonra da delete yapıp onu da oradan kaldırdıktan sonra müzik videosunu aşağı indiriyorum. Ses dosyasını aşağı indiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, introlarda genelde müzik başlangıçta yüksek, bitişe doğru düşük olur. Biz de bunu yapacağız. Bunun için de e, audio effect bölümü var Camtasia dokuzda. Buradaki e, şu efekti kullanarak istediğimiz şeye ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz küçük bir dinleme yapalım. Görüyorsunuz yüksek sesle şu an ve sona doğru düştü. Evet. Evet arkadaşlar, intro yapımı bu kadar. Şimdi bir tane lower third yapalım. Onun da hazır çok güzel lower third'ler var. Onları da istediğiniz gibi üstlerine çift tıklayarak görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şunlar var. Evet. Ama bunlardan benim e, en çok sevdiklerimden bir tanesi e, sanırsam şuydu. Evet. Küçük, tatlı, güzel renkleri olan dönen ikonlar falan var üzerinde. Çok tatlı bir lower third. Bunu uygulayacağız videomuzda. Bunu tabi e, intro bittikten bir süre sonraya koyarsak daha güzel olur. E, o yüzden ben şimdi onu tutup indiriyorum. Evet, indirdikten sonra da şuradaki artıya bastığımızda bütün hepsi açılıyor. Evet. Bütün yazının çıktığı yere geldiğimiz zaman, hareket çubuğumuzu getirdiğimiz zaman onda da e, isterseniz yazıların üzerine tıklayarak aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben genelde daha kolay buluyorum bunu. E, yazının rengini ellemeyeceğim arkadaşlar. Yalnız e, yine standart fontumuzu seçeceğim. Ve yazımızı yazacağım. Evet. Camtasia ile lower thirds yapımı. Evet arkadaşlar. Biraz ince oldu. Niye böyle oldu? Evet, font değişmiş arkadaşlar. Biz şey yapınca gene evet, biz kendi fontumuzu seçtik. Yalnız biraz büyütmemiz gerekecek sanki. Evet, ana şeyi de büyüttüğümüzde evet, biraz yukarı alalım. Evet. Şimdi bu text smith olan bölüme de aynı şekilde onun da önce yazısını yazalım. Daha sonra onun da fontunu değiştireceğim. Ona da kanalımızın adını yazıyoruz. Siz de istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Evet. Onun üstünü tekrardan böyle dolaştırıp fontunu değiştiriyoruz. Evet. Şimdi baştan sona bir deneyelim. Yalnız ben e, geri kalan videoyu da sileceğim. Fazla yer kaplamasın montaj sırasında. Evet. Bunları da seçtikten sonra şu iki video ve ses şeyini split yapıp kesiyorum. Daha sonra da fazla dosyalarımızı kesiyoruz. Evet. Şimdi baştan sona bir izleyelim. Ee, bence gayet güzel oldu. Evet, bakalım. Evet. Müzik azalarak yok oluyor. Evet, videomuz giriyor. Arkasından da evet, gördüğünüz gibi lower third'ımız da gayet şık olmuş. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım e, faydalı olmuştur sizlere. E, gayet basit yöntemlerle lower third ve e, intromuz, intromuzu yaptık. Siz de bu yöntemlerle yapabilirsiniz. E, Gizemli Mikrofon kanalını izlemeye, takip etmeye, abone olmaya devam edin. Bir sonraki videolar için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki siz varsanız biz de varız. Gizemli Mikrofon. Görüşmek üzere.